Evlatlarım, yüzünüzde zaferi görüyorum. Coşkuyu görüyorum. Öyle bir, bir de panik mi görüyorum ya? Ne oluyor? Bir tık kalabalık gelmiş bunlar.
Ordu gibi adam var.
Yok ya. Soner, sen şuradan bir müzik aç bakayım. Şöyle gazlı bir şey olsun.
Gaz bir müzik.
Heh, bu güzel. Ne oluyor ya? Soner ne oluyor? Niye durdu müzik?
Abi işte kalabalık ya. Takılıyor haliyle.
Kalabalıkta takılma mı kalmış? Hangi çağda yaşıyoruz Soner? Turkcell'e geçmeyen kalmasın diyorum. Müziksiz savaş mı olur? Neyse. Mecburen benim listelerden çalacağız. Şöyle.
Kim başlattı unuttuk bu yersiz kavgayı, artık düşünmeliyiz biz senle barışmayı, biz senle barışmayı.
Değil mi? Gel. Soner, Turkcell hızının halledebileceği hiçbir şey yok. Bak görüyorsun. Sarılın.
Turkcell demek hız demek. Yıllardır hız deyince akla gelen Turkcell teknolojisi için haydi siz de Turkcell'e.
Turkcell'le bağlan hayata.
Alo. Turkcell Kaleiçi Şubesi mi? Ha canım, ben bir arkadaşı yollayacağım. Şimdi onun geçiş işlemlerini yapalım. Sağ ol canım. Haydi. Hı.